Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an gündemde olan bir konu var. Kürtler Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermezse Recep Tayyip Erdoğan kaybedebilir ya da zorlanabilir diye. Biz Kürtler zaten Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceğiz. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan Kürtlere yanlış yaptı. Biz Kürtler Recep Tayyip Erdoğan'dan önce daha mutluyduk. Çünkü biz bu ülkede insan yerine koyulmuyorduk ya da ikinci sınıf insan muamelesi görüyorduk. Kürtçe konuşamıyorduk. Konuşunca terörist ilan ediliyorduk. Doğu teröre teslim edilmişti. Çocuklar dağa kaçırılıyordu. Doğuya hiçbir yatırım yapılmıyordu. Dedelerimiz terör yüzünden Doğu'yu terk etmek zorunda kalıyordu. Evlerimiz, iş yerlerimiz terör yüzünden yağmalanıyordu. Sonra Recep Tayyip Erdoğan geldi. Bize özgürce Kürtçe konuşmamızı sağladı. Doğu'da terörü temizledi. Çocukların daha kaçırılmasını önledi. Bize Kürtçe kanallar açtı. Doğuya hastane, yol, köprü, havalimanı, üniversiteler yaptı. Sonra çıkıp bizden helallik istiyor. Allah aşkına reisim, bizim senden ne hakkımız olabilir ki? Bir oy veriyoruz, beş sene bu oyun havasını atıyoruz. Asıl sen bize hakkını helal et. Biz bu ülkede Kürtçe müzik dinleyemiyorduk. Dedelerimiz Kürtçe kasetleri saklarken sen bize Kürtçe kanallar açtın. Şu an İstanbul'un göbeği Taksim'de bile on tane sokak şarkıcısı var. dokuz tanesi Kürtçe şarkı söylüyor. Kürdü, Türkü, Lazı hep beraber halay çekiyor. Biz bunları sana borçluyuz. Ama biz nankörüz. Biz nankör olmasak Doğu'yu, Kürtleri teröre teslim eden C H P'nin peşinden gitmezdik. Biz nankör olmasaydık Kürtlere en büyük zulmü yapan Şeyh Said Hasan, Said Nursi Hazretleri'ni sürgün eden C H P'ye oy vermezdik. Biz nankörüz reis. Ama Allah yukarıda şahit. Biz şerefli Kürtler, Allah yolundan giden gerçek Kürtler her zaman senin yanında olacağız. Son nefesimize kadar seninleyiz. Bu davanın peşindeyiz. Sen bize hakkını helal et. Senden başka hiçbir şey istemiyoruz reisim. Allah'a emanet ol. Yolun yolumuzdur. Allahu Ekber.